Herkese merhaba, ben İlker Uçarer. Bugün ev stüdyosu oluşturuyoruz. Ev stüdyosu için gerekli ekipmanlar neler? Kısaca hemen onlardan bahsedeceğim. Eğer bir sorunuz varsa mutlaka yorum kısmına sorun ve oradan size mutlaka cevap veriyor olacağım. Ev stüdyosu oluşturmak için ilk olarak tabii ki bir bilgisayara ihtiyacımız var. Notebook veya masaüstü diye adlandırdığımız bilgisayar olabilir. Ancak burada donanım olarak sizlere tavsiyem şu olacak. Özellikle çok eski bir işlemci olmasın, yeni bir işlemci olsun. Yani i5, i7 gibi bir işlemci. RAM olarak 8 ya da 16 GB RAM ve mümkünse hard disk değil SSD disk kullanmanız çok çok fayda sağlayacaktır. Çünkü SSD diskler çok daha hızlı okuma yazma işlemleri gerçekleştirdiği için açacağımız programlar, plugin gibi uygulamalar çok hızlı bir şekilde yükleniyor olacak. Size rahat bir nefes aldırıyor olacak. İkinci önemli bileşen ise bilgisayarımız var. Şimdi bize bir DAW yazılım. İlk videomda ve yukarıda da göreceğiniz linki var. Ben macOS yani MacBook kullanıyorum. GarageBand geliyordu aslında üzerinde ama Logic Pro X kullanıyorum. Gayet de memnunum. Birçok işlerimi oradan yapıyorum. Müziklerimi, bestelerimi, kayıtlarımı. Siz de macOS kullanıyorsanız Logic Pro X'i tavsiye edebilirim. GarageBand'le de başlayabilirsiniz. Veya Windows kullanıyorsanız FL Studio veya Cubase, Studio One gibi farklı DAW yazılımlar mevcut. Bunlardan başlayabilirsiniz. Ücretsiz istiyorsanız ilk 2 ay boyunca bir önceki videomda bahsettiğim gibi Reaper uygulamasıyla da başlayabilirsiniz. Bilgisayarımız ve yazılımımız tamamsa üçüncü olarak bize bir ses kartı lazım. Ses kartı çok pahalı bir şey olmasına gerek yok bence ilk etapta. Ama mutlaka bir ses kartınız olsun çünkü bir mikrofon, bir enstrüman bağlayacağınızda daha kaliteli, daha iyi bir işlenmiş bir ses elde edebilmek ve kaydedebilmek için bir ses kartına ihtiyacınız olacak. Tavsiye edebileceğim şunlar diye size buradan bir marka belirtmeyeyim. Siz tam olarak ne yapmak istediğinizi bana yazarsanız ben size ona göre biraz daha yönlendirecek bir yorumda bulunayım. Evet, bilgisayarımızı hallettik. Yazılımımız tamam. Ses kartı aldık. Haliyle bize bir de mikrofon lazım. Yine mikrofon çeşitleri var. USB girişli mikrofonlar tavsiye edebilirim. Ve bu mikrofonlar da çok illa pahalı olmasına gerek yok. Hatta bundle gibi, yani bir arada satılan mikrofon, ses kartı, kulaklık falan gibi böyle bileşenlerin bir arada satıldığı giriş seviyesi paket olan ürünler de mevcut. Bunlara da bakabilirsiniz. Özellikle hem ses kaydı hem enstrüman kaydı için bence mikrofon olmazsa olmaz diyebiliriz.
Bir başka parça ise kulaklık olacaktır. Burada kulaklık, özellikle ben bir kulaklığınız olacaksa kapalı kulaklık almanızı tavsiye ederim. Yani tamamen kulakları kapatan stüdyo tipi kulaklıklar mevcut. Bunlardan tavsiye edebilirim. Özellikle ses kaydı yaparken veya bir melodi çalıyor, üzerine bir şarkı söyleyeceksiniz. Bu tarz kayıtlar yapacaksanız mesela gelen ses sinyali dışarıya duyulmayacağı için mikrofondan da ekstra bir kayda girme söz konusu olmayacaktır. O yüzden almışken bir tane kapalı bir kulaklık alın derim. Kulaklıkla beraber bir de hoparlörümüz olsun mu, sesi dışarıdan duyabileceğimiz hoparlörlerde ihtiyacımız var mı derseniz var ama ilk etapta kulaklıkla bence iş görecek ve o şekilde işlerinizi yürütebilirsiniz. Çünkü monitör hoparlör şu an ekstra bir harcamaya girecek. Yani bir müzik yapıyorsanız prodüksiyon dışarıdan da dinleyeyim ben şunu nasıl duyuluyor derseniz tabii ki gerekecektir ama ilk etapta gerekmeyeceği için bunu hemen söylemiyorum. Son olarak midi klavyeden bahsedeceğim. Ev stüdyosu kuruyorsak bilgisayarımız, yazılımımız mevcut, mikrofon ve ses kartımız da mevcut ve müzik üzerine tabii ki bir şeyler yapacaksak yaptığımız melodileri, ritimleri oraya sinyalleri gönderebilecek bir arayüz gibi bir klavye ihtiyacımız var. Midi klavyeler aslında tuşesi boş bir klavye diyebiliriz. Yani içerisinde herhangi bir genelde sesleri olmuyor. Bastığınızda normal sizin A, B, C işte yazı yazdığınız klavyeden bir farkı yok. Ama tabii işlevsel olarak yazılımlarla birlikte hangisi sizin işinizi görecek? Önce ona göre tercih etmeniz lazım. Midi klavyelerde de 25 tuşlu olan, 61, 88 gibi çeşitli boylarda olan var. Yapacağınız müzik tarzına göre, ağırlığına göre bunları seçimini gerçekleştirebilirsiniz. Rap müzik gibi işte daha temel birkaç ses, daha ağır, ritim ağırlıklı melodiler oluşturacaksanız üzerinde pedleri olan küçük bir midi klavye işinizi görebilir. Veya sadece pad kontroller var, üzerinde padler olan, elektronik müzikte de kullanabileceğiniz. Bunları da kullanıyor olabilirsiniz. Ama benim tavsiyem üzerinde pedleri olan küçük bir klavyede olsa tuşeleri olan bir klavye daha kullanışlı olacaktır. Ev stüdyosu ile ilgili temel bazı bileşenlerden, ihtiyaçlardan bahsettim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.